Son pişmanlık neye yarar? Her şeyi el buraya kadar.
İklimden Bir Haber programıyla yine birlikteyiz. Ben Yasemin Mıstıkoğlu, iklim gazeteciliği yapıyorum.
Ve ben Mine Ataman, tarım yazarı.
Hoş geldik Mineciğim, sen de ben de yeni programımıza. Geçen hafta biz yapay zeka mı riskli, iklim krizi mi riskli diye konuşmuştuk. Ve orada da dinleyen dinleyicilerimiz hatırlayacaktır ama dinlemediyse dinleyicilerimiz şöyle kısa bir hatırlatma yapalım.
Ve kızalım niye dinlemediler diye. Lütfen dinlesinler. Rekorumuz 39, lütfen şunu 49 yapalım.
Ya hakikaten bence de çok güzel bir konuydu. Niye çok az dinlenildi ben de onu anlayamadım ama kızmayalım ama önerelim. Yani hakikaten her ikisi de işlerimizi elimizden alabilir. Bunu konuşmuştuk geçen hafta ve sormuştuk. Yani iklim krizi mi benim işimi elimden alacak yoksa yapay zeka mı? Şimdi bakıyorum birçok gence şu anda okudukları üniversitelerde edinmek istedikleri meslek dalları üzerinde çalışırken diyorlar ki ama biz bir süre sonra işte yapay zeka bu işi de yapacak. İşte o zaman bu soru hakikaten aklımıza gelmişti değil mi? Yani yapay zeka mı benim işimi elimden alacak yoksa iklim krizi mi beni işimi elimden alacak diye ve bir de şöyle bir orada bir tanımlama vardı. Onu da tekrar hatırlatayım. Risk, strateji ve insan alanlarında dünyanın önde gelen profesyonel hizmetler firması olan Marsh McLennan'ın CEO'su Tarık Serpil'in bir tanımlamasıydı bu. Spekülatif risk diyor. Yani gerçekleşmesi halinde iyi sonuçları da olabilecek, kötü sonuçları da olabilecek riskler ki yapay zekayı buna oturtturmuştuk. Diğeri de katastrofik risk. Bu gerçekleştiği anda pozitif hiçbir yanı yok. İşte bu iklim krizinin riski.
Yani ben ona tabii geçtiğimiz hafta da bunu detaylı konuşmuştuk ama biraz aslında yapay zekayı insan türünün çok güçlü bir asistanı gibi de görmek gerekiyor belki. Yani yapay bir asistanımız var ama asistanımız günde belki 24 saatin her saniyesi çalışabiliyor. Asistanımızın zihninde müthiş, yani sonsuz veriyi hapsedebiliyor. Ve biz asistanımıza bir rapor yaz da getir dediğimizde mesela onun bir raporu yazması belli bir süre alıyor. Halbuki yapay zeka çok hızlı çalışıyor ve
Saniyeler, dakikalarla sana raporlar çıkartıyor.
tabii milyonlarca alternatiften, o yüzden hani yapay zekayı eğer insanı asiste eden bir yapıda tutabilir ve ona göre işin etik ve riskli taraflarını yönetebilirsek ben kıymetli olduğunu düşünüyorum ve ayrıca da yapay zeka ile iklimin her türlü korkutan sorunuyla da yine yapay zekanın getirmiş olduğu teknolojik çözümlerle, bilimsel çözümlerle mücadele edebileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden de
Niye bu konuyu bugün ben tekrar açtım? Çünkü yapay zeka demek elektrik kullanmak demek.
tabii.
Vericiler, veri merkezlerinin çalışması demek ve şöyle bir rapor yayınlanmış. 2030 yılı itibariyle yapay zeka küresel enerjinin %4,5'ini kullanıyor olacakmış. Bu da ne demek? Sera gazının artımı demek. Yani bizim derdimiz neydi? İşte fazla elektrik kullanımından, elektrik nasıl elde ediyoruz? İşte fosil yakıtlardan. Elbette var. Yani yenilenebilir enerji var, nükleer enerji var. Onlar da ayrı bir tartışma konusu ama bizim derdimiz fosil yakıtlardan elde edilen elektrik olduğu için deniliyor ki 2030 yılında sıfır karbon hedefi de bulunan mesela Google hedefini geri çekmek zorunda kalmış. Çünkü Google firması işte bir yapay zekanın çok mükemmel bir örneği.
Tabii çok sıkça kullanıyor.
Kesinlikle. Dolayısıyla böyle de bir sıkıntı var şimdi. Yani evet, yapay zeka dedin ki iklim krizinin bile belki sonuç çözümlerini bulabilecek, iklim krizine uyumlanacak çözümleri bulabilecek bir platform. Fakat ciddi bir şekilde de veri merkezlerinin kullandığı elektrikler sera gazlarını arttırıyor.
Orada benim şöyle sana bir hemen araştırmadan bahsedeyim.
Hı hı.
Cambridge Üniversitesi'nde bir araştırma yapıyorlar ve alglerin aslında fotosentez sırasında, algler yetişirken fotosentez sırasında elektrik üretme yeteneğinden faydalanarak, yararlanarak bilgisayarların işlemcilerini çalıştırıyorlar.
Hmm.
Şu anda bir bilgisayarı çalıştırabiliyorlar ama işte üniversite yosun aslında yosun dediğimiz, evet, sadece denizler gibi aynen.
Alg neydi onu da bir hatırlatalım. Hı hı. Denizlerde gördüğümüz yosun gibi onlar makro algse
Onların bir sürü çeşidi var. Bazı çeşitleri tabii insanlar tarafından üretilebiliyor.
bunlar insanlar tarafından da üretilebiliyor. Evet.
Hem sağlık değeri açısından çok protein değerleri yüksek.
Hı hı.
Aynı zamanda çok önemli miktarda karbondioksit yiyip oksijen üretiyorlar. O yüzden de bu karbon nötrleme noktasına çok ciddi iş görüyorlar.
Hı hı.
Üstüne bu alglerden biyobozunur plastik üretilebiliyor. Yani algler her şeye böyle bin derde deva gibi bir şey. Ama bu yeni Cambridge Üniversitesi'nin araştırmasında da dediğim gibi bunların bu fotosentez sırasındaki elektrik üretme yeteneğinden faydalanarak bilgisayarları çalıştırıyorlar ve bu fonu da bayağı bir büyükler fonlamaya başladılar, yatırım almaya başladı. Bu şirket bir startup ve bir araştırmacı grubu bunu yönetiyor ve Uzun vadede düşünsene yani şirketlerde aslında işte o yapay zeka nerede kullanılıyor?
Hı hı.
Bir bilgisayar ortamında kullanılıyor. İşte bilgisayar enerji tüketiyor filan derken bu sayede de dijital ayak izi de esasen azaltılabilecek.
Yani birbirlerini dengelemeleri tabii önemli olan. Yani işte bu veri merkezlerinin yapay zekanın üretim kullanılmasıyla ilgili veri merkezlerinde kullanılan toplam elektrik tüketimini eğer bu alpler karşılayabilecekse tamam, şahane, ama karşılayamayacaksa işte bu o zaman sıkıntı çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Uluslararası Enerji Ajansı demiş ki bu konuda 2026 yılında 2022 yılı da kullanılan elektrik iki katı kullanılmaya başlanacak. Ya bu çok çok büyük bir rakam.
E, Büyük bir risk. Sırf o yüzden yine başka bir araştırmadan ve şeyden yarışmadan bahsetmek isterim.
Hı hı. Hı hı.
Hindistan'da devlet eliyle Hindistan Teknoloji Bakanlığı bir yarışma düzenliyor ve diyor ki az karbon üreten ve az elektrik sarf eden bir klima üretilsin diyor ve 10 milyon dolar da yarışmaya ödül koyuyor ve yaklaşık 2-3 yıl boyunca bir sürü insan çalışıyor çalışıyor ve şu anda 5 katı daha az enerjiyle çalışan klima üretiliyor.
Hı hı.
Çünkü yapılan araştırmalar şunu gösteriyor.
Hı hı.
Hindistan'ın kullandığı klima bütün dünyadaki toplam karbon ayak izlerinin içerisinde çok önemli, yani %0,5 gibi bir rakammış. Ve önümüzdeki bir 10-15 yıl içerisinde o kadar çok klimaya ihtiyacımız olacak ki işte bugün sıcaklığı konuşacağız.
Evet.
O kadar çok klimaya ihtiyacımız olduğunda o klimaların elektriğe ihtiyacı olacak. O klimalar çalışırken tabii bir taraftan da hem ısı yayıyorlar. Isı dünyayı ısıtıyor. Isınan dünyada karbon işte çoğalıyor.
Ayrıca elektrik kullanıyor işte bir kısır döngü var ortada.
Aynen. Evet, o yüzden de bak burada mesela çok spesifik devlet finanse ediyor ve şu anda 5 katı daha az enerji kullanan ve bu sayede de tabii elbette daha az işte sıcaklık üreten bir klima üretiliyor ve yarışmayı Hindistan'da aynı.
Hı hı. Hindistan'da üretim. Yani Hindistan zaten teknoloji konusunda müthiş bir ülke.
Tabii müthiş. Silikon Vadisi'ni çok besleyen Hindistan için.
Hı hı.
O yüzden de işte hani her anlamda esasen işte biri bilgisayarlarda mikro algler kullanılıyor. Bir tarafta klimalar işte daha hani aslında evlerimizde de hep şey konuşuyoruz ya, işte buzdolabınızı, fırınınızı yoğuşmalı olsun, işte akıllı şey olsun, makineler olsun, daha az enerji kullananlardan seçelim.
Hı hı.
Bunların hepsini topladığımızda esasen daha anlamlı bir değer elde edebiliyoruz. Yani demek ki her yerde bu verimliliği sağlamamız gerekiyor ki uzun vadede işte o hedeflere ulaşılabilsin.
Evet, işte bu hedeflere ulaşma konusunda yani firmaların geri adım atması beni biraz endişelendiriyor açıkçası. İşte Google 2030 yılında sıfır karbon hedefini ortaya koymuştu.
Hı hı hı.
Şimdi açıklamış ki Son zamanlarda yapay zeka yatırımları nedeniyle son 5 yılda emisyonları, yani bu kirli gaz dediğimiz işte dünyayı ısıtan, kirleten %50 artış göstermiş. Yani hedeflerden de sanki geri adım atılıyor gibi. Var mı bu konuda söyleyeceğim şey? Çünkü Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerine geçeceğim. Çünkü onlarda da bir durağanlık var.
Ya ben onun şöyle olduğunu düşünüyorum. Ben 17 tane hedefi zaten çok hani resmi,
Onu onu bir ona geçmeden bu konuda söyleyeceğim bir şey varsa bu şirketlerin hedefleriyle ilgili.
evet.
Çünkü 17 hedefi.
Revize etme sebepleri esasen şirketlerde, ülkelerde finansman kaynağı bulamıyorlar.
Hı.
Geçtiğimiz haftalarda da hatırlarsan İstanbul'da buna yönelik iklim finansmanına yönelik bir zirve yapılmıştı.
Hı hı.
Şu andaki en büyük sıkıntı zaten Covid var, ekonomik kriz var, o var, bu var.
Hı hı.
O yüzden de hani bu yapılacak hedeflere ulaşabilmek için bir takım hedef şeyler var, işler var.
Hı hı.
Ama bu işleri yapacak para yok.
Evet.
Avrupa bütün dünyayı finanse edemez.
Hı hı.
Bazı ülkelerin zaten parası yok. Bazı ülkeler çok hevesli değil. İşte COP28'de tabii yani fon kurulacak denildi ama fona para bulunamıyor.
Bazı ülkelerde parası var vermiyor.
Çünkü hani kimi beslesin?
Hı hı.
Afrika'yı mı beslesin? Göçmenleri mi beslesin? Yani Avrupa'nın da belli bir parası var yani.
Evet, maalesef. İşte bu Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri dediğimiz 2015 yılında diyorlar ki bu platformdaki ülkeler işte biz bazı hedefler koyalım ve 2030 yılına geldiğimiz zaman da bu konular çözülmüş olsun. 17 tane. Neydi bunlar? Şöyle bakayım birkaç tanesine. İşte yoksulluğa son, açlığa son, sağlıklı ve kaliteli yaşam. Ne var başka? Sudaki yaşam kaliteli olması gerekiyor. Eğitim var. Sürdürülebilir şehirler var, topluluklar var. Temiz suya erişim var. İşte bunlarla ilgili
Yani uygar bir dünyada olması gereken her şey var yani.
evet. Fakat yapılan araştırmalar, ortaya konulan raporlar şunu göstermiş ki bu konudaki çalışmalarda bir durgunluk var. Yani biz bu hedeflere ulaşamayacağız diyorlar. Yani bu sürpriz oldu mu? Ya ben de hiçbir zaman bu...
Bana sürpriz olmadı çünkü iki sebepten sürpriz olmadı. Bir tanesi bu çalışmaları, bu hedefleri koyanlar sen de görmüşsündür. Bu hedefleri birileri
Hı hı.
sosyal medyada veya toplantılarda böyle ekranın arkasına koyuyorlar ve bunun önünde şov yapıyorlar.
Evet.
Konuyla hiç alakaları bile yok. Hatta alakaları olsa paraları yok. Paraları olsa ilgileri yok. İlgileri olsa öyle bir dertleri yok. O yüzden de bu böyle aslında kullanılan bir materyale döndü. Ama ben mesela neyi önemsiyorum biliyor musun?
Hı hı.
Birileri dünyada gerçekten çalışıyor. Mesela yine Cambridge Üniversitesi'nden Cyril Dunant diye bir adam ne yapmış biliyor musun?
Hı.
Geri dönüştürülmüş çimento yaparak, çünkü çimento neymiş biliyor musun?
Hı hı.
Küresel sera gazı emisyonlarının %7,5'inden sorumluymuş. Düşünebiliyor musun?
Müthiş. Evet.
%7,5'undan çimento sebebi çimento imiş.
Hı hı.
Ve bu adam Cyril Dunant dediğim adam gitmiş buna çalışmış ve demiş ki bu kadar hani evler yapılıyor ama sonra da yıkılıyor. Bu yıkılanları geniş dönüştürdüğün zaman müthiş bir karbon ayak izi düşürülmüş çimentonun da betonun da.
Hı hı.
Yani bu tarz aslında bizim çabaları ve bilimsel çalışmaları destekliyor olmamız lazım. Yani orada sadece işte eğitim, yoksulluğu azalt, açlığı azalt, işte su altındaki yaşamı bilmem dediğinde tabii ki alt başlıkları var ama bence böyle hani daha spesifik alanlarda böyle hani azaltıcı, gerçekten işe yarayan şeyler yapılırsa ben evet bu hedeflerin bazıları durdu, bazıları yapılamayacağı anlaşıldı ama bizim asla hedeften şaşmamamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biraz motivasyonumuz kırılsa da mutlaka hedefimiz hala belirli, nereye gitmemiz gerektiği belirli.
Çağdaş yaşam olmalı bütün bütün dünya için.
Kesinlikle.
Dediğin o kadar doğru ki bu hedefleri ortaya koydukları zaman sen konuşurken ben de o notlara bulmaya çalışıyordum.
Hı hı.
Bu görsellik çok önemli demişler ve bu 17 tane dinleyicilerimiz de merak ederlerse internetten bulabilirler sürdürülebilir kalkınma hedefleri diye 1000 yıl kalkınma amaçlarından sonra kabul edilen hedefler bunlar. O zaman bir iletişim firması diyor ki bu insanları daha bu konuda motive edelim. Ne yapalım? Bunların hepsini renkli renkli yapalım. İşte her biri bir renk. Baktığınız zaman çok güzel bir tablo. Sarı, yeşil, kırmızı, turuncu falan filan. Yani böyle bir görsellik. Hakikaten anlaşılıyor ki sanki şimdi bu bir görsellikte kalmış gibi.
Ya çok belki kel alaka ama hemen bir örnek vermek isterim.
Hı hı.
Bir element tablosu vardır ya.
Evet.
Bilim insanları hep arkada, biz de okullarda görürüz.
Hı hı.
Türkiye'nin o element tablosunda hiçbir şeyi yok, elementi yok. O element tablosunu kimler icat etmiş, daha doğrusu keşfetmiş?
Hı hı.
AB veya Amerika. Şimdi baktığında bilim üretmekte, bir şey keşfetmekte aslında bir hem akıl altyapısı, zihin altyapısı, finansman altyapısı gerektiriyor. Şimdi bu tarz tablolar Avrupa için bir anlamı var, Amerika için anlamı var, gelişmiş ülkeler için bir anlamı var ama yoksullar veya konudan bir haberler için esasen hiç kimse oralarla ilgili çalışmıyor. Bizim gibi Türkiye gibi gelişmekte olanlarla ilgili de sen az önce söyledin, arkaya böyle hani malzeme, hani dolgu malzemesi gibi kullanılıyor.
Evet. Evet
Herkes biz çalışıyoruz diyor.
ama bu sadece Türkiye için değil, dünya için bir bilgiydi az önceki. Maalesef yeterince çalışma yapılamamış. Çünkü tahminlerin üzerinde, yani uzmanların da tahminlerin üzerinde gidiyor bu iklim krizinin sonuçları. Çok ciddi bir şekilde hepimizi etkiliyor. Dolayısıyla Hedeflerden geri adımlar görüyoruz zaman zaman. Bu çok iç açıcı bir mesele değil tabii ki ama umut edelim ki geç de olsa bu hedeflere ulaşılabilsin. Ama ne yapılacaksa acilen yapılması gerekiyor. Ne yapılacaksa bir an önce yapılması gerekiyor. Hakikaten işte bir sonraki programda sıcaklıkları konuşacağız. Hepimiz hissediyoruz sıcaklıkları. Aniden yağan yağmurları, aşırı hava olaylarını. Çünkü biz iklim krizinin sonuçlarını hep beraber yaşıyoruz. Bugünlük bu kadar diyelim mi Mine?
Diyelim ama sıcaklıklarla ilgili belki şöyle bir notla başlayalım. Eskiden hep şey derdik ya, Allah'ın dediği olur.
Hı hı.
Bu başka bir şey.
Hı hı. Evet. Bunu önümüzdeki hafta konuşalım. Hoşça kalın.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyi el buraya kadar.